Amerikan Federal Soruşturma Bürosu F B I, geçtiğimiz yıl Hollywood filmlerini aratmayacak bir operasyon sonucu ele geçirdiği on Rus ajanın görev başındayken çekilmiş görüntülerini yayımladı. Kayıtlardan ilkinde Kızıl Ajan olarak ünlenen Anna Chapman, New York'taki bir kafede F B I muhbirleriyle bilgi alışverişinde bulunurken görülüyor. Bir diğerinde ise Kremlin adına casusluk faaliyeti yürüten Christopher Matsos iddiaya göre tren istasyonunda Rus Büyükelçiliğinden bir yetkiliyle çanta takası yapıyor. Güvenlik kameralarının kaydettiği belge niteliğindeki birden çok görüntü bilgi edinme özgürlüğü yasası uyarınca kamuoyuyla paylaşıldı. Soğuk Savaş yıllarını hatırlatan casusluk skandalının ortaya çıkması sonrasında Washington, Chapman'la birlikte diğer dokuz Rus ajanı iki bin onun Temmuz ayında Moskova'ya iade etmişti. Bunun karşılığında Rusya'da batılı istihbarat ajansları için çalışmakla suçladığı dört kişiyi serbest bırakmıştı. Bir ara yolu İstanbul'dan da geçtiği belirtilen Anna Chapman şimdilerde Rusya'da bir televizyon programı yapıyor.